Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Şam kırsalında teröre karşı ön cephede savaşan askerlerle bir araya gelerek saha komutanları ve askerlerle sohbet etti. Esad'ın ziyaret ettiği Merkel Sultan Mezrası üç yıl muhalif grupların elinde kaldıktan sonra geçtiğimiz yıl Aralık ayında Suriye rejiminin kontrolüne geçmişti. Esad daha sonra Şam yakınlarındaki Doğu Guta'nın Harabo bölgesinde bulunan bir askeri üste askerlerle iftar yaptı. Bu arada muhalif birliklerin Doğu Guta bölgesinde aynı gün rejime ait bir askeri helikopteri düşürdüğü bildirildi. Diğer yandan Moskova'da Suriye'nin Geleceği adlı muhalif grubun lideri Ahmet Carba ile bir araya gelen Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Suriye'nin geleceğine hiçbir dış müdahale olmadan Suriye halkının karar vermesi gerektiğini söyledi.
Как истинного патриота своей страны.
Ahmet Carba görüşmede muhalif grupların mücadelesiyle birlikte ateşkesin yeniden başlaması ve insani yardım konularının ele alınacağını dile getirdi.